Restoran ve kafelerde adisyona otomatik eklenen servis bedelinin kaldırılması tüketiciyi memnun ederken garsonlar şikayetçi. Gelirlerinin önemli kısmını otomatik bahşişten elde ettiklerini söyleyen garson ve komiler yeni konan yasağın kaldırılmasını istiyor.
Yasaklanamaz, kaldırılamaz.
Bence doğru bir karar yani servis ücreti alınmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Tüketiciyi memnun eden karar garsonlar ve komileri endişelendirdi. Masa ve servis ücretinin kaldırılmasıyla maaşları tehlikeye girdi.
Bu durumda herkes şikayetçi, sadece biz değil. Garsonlar açısından aşırı bir düşüş var yani bahşiş konusunda. Bizim için de iyi olmadı bu konu. Biz geri getirilmesini istiyoruz.
Kişiler zaten iyi servis aldığı zaman bunun karşılığını fazlasıyla veriyorlar. Ama onun dışında bunu zoraki hale getirildiğinde bu ekstradan bir yüke biniyor. Ondan sonra bu şekilde insanlar arasında tartışmalara sebep olabiliyor.
Ticaret Bakanlığı'nın restoran ve lokantalarda otomatik servis ücreti uygulamasını sonlandırma kararı sektörde geniş yankı uyandırdı. Müşteriyle garsonları karşı karşıya getirdi.
Bu yönetmeliğe geçildiyse bence daha mantıklı olur. Sadeleşir diye düşünüyorum. Sonuçta insanların kafasında bir endişe kalmaz. Çünkü herkesin bir bütçesi var, ona göre ilerliyorlar.
Daha net olacak. Şöyle düşünün, siz bir yere yemeğe gideceksiniz. Orada kafanızda ikinci bir soru olmayacak. Hesap ne kadar gelecek, ne kadar garsonu ödeyeceğim diye.
Servis ve masa ücretlerinin yasaklanması tüketici açısından olumlu karşılandı. Böylelikle de hesabın hem sadeleştiğini hem de şeffaflaştığını düşünüyorlar. Ancak garson ve komilere gelince durum epey farklı. Çünkü onlar bu karardan memnun değiller. Gelirlerinin ciddi anlamda düşeceğinden endişe ediyorlar.
Patronlar maaş verirken bunu baz alarak maaş verirler. Çoğu mekanda alınan bahşiş maaş yerine sayıldığı için bunu hiçbir patron kaldırmaya istekli olmaz.
Bu uygulamanın kaldırılmasıyla birlikte garson ve komiler aylık gelirlerinde 10 bin lirayı bulan ek kazançlarının ortadan kalkacağını düşünüyorlar.
Burada kaybımız 10-15 bin liraya kadar düştü. Kaybımız bayağı bir var.
Çalışanlardan ziyade işverenlere bence bu tip zorunluluklar getirilebilir. Gerçekten zaten normal çalışma dilim saatleri 8 saattir. 8 saatin üstünde çalışanlara ekstra 2 katı mesai ücreti verilebilir.
Bundan sonra adisyona yeme içme dışında ekstra ücret yansıtılamayacak, bahşiş gönüllülük esasına dayalı olacak.
Ama bu gönüllülük maalesef müşterilerimizin çoğunda yok.
%30'u %50'si bahşiş vermiyor. Artık kimse vermiyor. O da çıktığı zaman geride hiçbir şey kalmıyor.